Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde kentin en önemli tarım ürünleri arasında yer alan haşhaşın hasadına başlandı. Gıda ve ilaç sanayisinde kullanılan haşhaşın ilçe merkezi ve köylerdeki hasadı imece usulüyle yapılıyor. Haşhaşın tohumu ve dış kabuğunun ayrı ayrı ekonomik değeri bulunuyor. Tohumu hamur işlerinde, kapsülü ise ilaç yapımında kullanılıyor. İlçeye bağlı Baştepe köyünde haşhaş toplayan Gülsen Turhan, Eylül ayında ekimini yaptıkları haşhaşın Temmuz ayında da hasadına başladıklarını söyledi. Kırdıkları haşhaş kapsüllerini evlerine götürerek ayıkladıklarını anlatan Turhan şunları kaydetti.
Doldururuz çuvallara. Eve götürürüz. Evde bunu makine haşhaş yapar. Haşhaşını ayrı alırız.
Kapsül.
Kapçuğunu ayrı alırız. Kapçuğunu devlete teslim ederiz. Haşhaşını şahıslara satarız. Sürtülür mesela, kahvaltıda yenir. Gözleme yapılır.
Tarlada ailesine yardım eden Cennet Aslan da haşhaşın devlet kontrolünde ekildiğini ve Afyonkarahisar yöresi için önemli bir gelir kaynağı olduğunu söyledi.
Tarlayı işte ektiğimiz zaman bunlar çıkıyor. Çapalıyoruz. Şimdi kırım zamanı. Kırıp bunu devlete şeyini devlete yatırıyor.
Kapsülünü.
Kapsülünü.
Haşhaşı.
Haşhaşı da bize kalıyor.